Merhaba sevgili öğrenciler. Bölünebilme konusunu ve konuyu farklı bakış açılarıyla değerlendirme yönünde bazı alıştırmalarla ilk videomuzu çekmiştik. Şimdi biraz soru paylaşımı yapmak istiyorum. Bölünebilme ile ilgili soru çözüm videosunu çekmek için karşınızdayım sevgili öğrenciler. Birinci sorumuz A ve X eleman doğal sayılar olmak üzere A sayısı yirmi üçe bölündüğünde bölüm x kalan da x kare olmuştur. Buna göre bu bölme işleminde A'nın en büyük değeri kaçtır diye sorulmaktadır. Şimdi biz bölme işleminde bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan olduğunu biliyoruz. A eşittir yirmi üç çarpı x artı x kare yazıyoruz. Burada kalan olan x kare ne olmak zorundaydı? Bölenden küçük olmak zorundaydı. Bölenden küçük olan x kare en fazla kaç olabilir? on altı olabilir. O halde burada x'in en büyük değerini dört buluruz sevgili öğrenciler. O halde A sayısının, A doğal sayısının alabileceği en büyük sayı değeri yirmi üç çarpı dört artı x kare yani on altı olur. dört çarpı yirmi üç seksen, on iki doksan iki, doksan iki on altı eklersek yüz sekiz bulmuş oluruz. Evet, ikinci sorumuzda A, B, C birer doğal sayı olmak üzere A sayısını B'ye bölmüşüz. Bölüm iki kalan beş olmuş. B sayısını C'ye bölmüşüz. Bölüm üç kalan altı olmuş. Buna göre C'nin A türünden eşiti nedir? Yine bölme işleminin sağlamasından yola çıkarak sevgili öğrenciler bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan yazıyorum. Buradan A sayısı eşittir iki tane B artı beş olur. Diğer bölme işleminde de B eşittir üç tane C artı altı olur. Şimdi burada A, C türünden, C A türünden sorulduğuna göre B ile bir işimiz yok demektir. İşte o zaman şu üç C artı altı ifadesini getirip burada B'nin yerine yazarsak A eşittir iki çarpı üç C artı altı artı beş olur. Buradan da altı tane C artı on iki artı on yedi olur. Bizden istenen C'nin A türünden eşiti. C'yi yalnız bırakmamızı istiyor. A eksi on yedi sonra da altıyı bölüm olarak gönderirsek C'yi A türünden yazmış oluruz sevgili öğrenciler. Evet. Üçüncü ve dördüncü sorularımıza bakacak olursak burada küçük bir yorum yapacağımız bir soru paylaştım sevgili öğrenciler. A, B, C, D sekiz beş basamaklı ve X, Y iki basamaklı doğal sayılardır. A, B, C, D sekiz sayısının yirmi dört ile bölümünden kalan X, Y'dir. Buna göre X, Y kaç farklı değer alabilir diye soruyoruz. Şimdi bölme işlemini şöyle bir görelim. A, B, C, D sekiz sayısını ne yapıyoruz?
yirmi dörde bölüyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi yirmi dörde böldüğümüzde bu bölen arkadaşlar çift bir sayıdır. E, bölünen de çift bir sayıdır. O zaman burada C, K ya da her neyse bir bölüm gelecek. Bu bölümümüz ne olsun? K olsun. K ile yirmi dördün çarpımını buraya yazdığımızda çift bir sayı gelecektir. Dolayısıyla çift bir sayının çift bir sayıdan farkı yine çift olacaktır. O zaman bizim aradığımız X, Y sayıları sevgili öğrenciler çift sayılardır ve yirmi dörtten de küçük olanlardır. O halde on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ve yirmi iki olur. Bunlar da iki, dört, altı, yedi tane farklı değer aldığını görmüş oluruz. Bakınız burada teklik çiftlik kavramını soru içerisinde değerlendirdik. Peki beşinci soruya geçiyorum. beşinci soruda A sayısının B ile bölümünden bölüm yedi kalan beş olmaktadır. Yani bir A sayısını bir B sayısına bölüyorum. B'ye böldüğümde bölüm yedi kalan da beş oluyormuş sevgili öğrenciler. Ee, B sayısını C ile böldüğümüzde, B sayısını C'ye böldüğümüzde bölüm sekiz kalan da dört olmaktadır. Bunu da kalanını dört yazdım. Buna göre A'nın yirmi sekiz ile bölümünden kalan. Bakın burada az önceki soruya biraz benziyor. Sadece hikayenin sonunu değiştirdik. Farklı bir şey sorduk. yedi B artı beştir. Bölünen eşittir. Bölen çarpı bölüm artı kalan. B eşittir. Aynı şekilde sekiz C artı dört olur. Gördüğünüz gibi. Ee, burada A'nın yirmi sekiz ile bölümünden kalan soruluyor. Biz A ile ilgili bir eşitlik oluşturalım madem. B ifadesinin eşiti olan sekiz C artı dördü getirip yerine yazdığımda yedi çarpı sekiz C artı dört sonra artı beş yazdık sevgili öğrenciler. Bakın yedi kere sekiz elli altı tane C oldu. yedi kere dört yirmi sekiz artı beş yani otuz üç oldu. Şimdi buradan bizden istenen nedir? A'nın yirmi sekiz ile bölümünden kalan nedir diyor. E, elli, elli altı C yirmi sekize tam bölünür. Buradan sıfır kalır. otuz üç de yirmi sekiz artı beş olduğu için buradan da beş kalır. O zaman A sayısının yirmi sekiz ile bölümünden kalan beştir. Hatta bir adım daha şöyle yazarak daha net görebiliriz. Madem yirmi sekize bölüyoruz. yirmi sekiz parantezine aldım. Buradan iki tane C artı bir yazdım. Artı bir tane beş yazdım sevgili öğrenciler. Bakın burası yirmi sekizin katı oldu. Burası da bizim kalanımız oldu diyoruz.
Evet, altıncı soruyla devam ediyorum sevgili öğrenciler. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılardır. A B çarpı B A kırk ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A artı B kaçtır diyor. A B sayısıyla B A sayısı çarpımı eşittir kırkın katıymış. kırk x diyorum sevgili öğrenciler. Şimdi bakın burada çarpma işlemini yaparken B çarpı A iki rakamın çarpımı gelecek ve bizim işlemimizin sonucu sıfır olduğuna göre birler basamağı. Demek ki A ile B'nin çarpımının sonucu ya ondur, ya yirmidir, ya otuzdur, ya kırktır. Bu şekilde gidecek demektir. İki rakamın çarpımı on olabilir. yirmi olabilir mi? otuz olabilir mi? kırk olabilir mi? Onlara bakacağız. Evet, dört kere beş yirmi sağlar. altı kere beş otuz sağlar. sekiz kere beş kırk sağlar. elli olabilir mi iki rakamın çarpımı? Olamaz. Değil mi? O zaman buradan sevgili öğrenciler bakalım. A B ve B A çarpımı on ise bunlar iki ve beş sayılarıdır. yirmi ise dört ve beş sayılarıdır. otuz ise altı ve beş sayılarıdır. kırk ise sekiz ve beş sayılarıdır. O zaman bizim sayımız yirmi beş çarpı elli iki ya da kırk beş çarpı elli dört ya da altmış beş çarpı elli altı ya da seksen, elli sekiz çarpı seksen beş sayılarından bir tanesi olacak diyoruz. Şimdi bu yazdığımız sayıların çarpımının kırk ile bölünebilenin bir tanesi olduğunu görmemiz gerekiyor. A çarpı B, B çarpı A çarpı B, B çarpı A yirmi beşe elli iki. Bu sayı kırkın katı mıdır? kırk beş çarpı elli dört bu sayı kırkın katı mıdır? altmış beş elli altı bu sayı kırkın katı mıdır? elli sekiz seksen beş kırkın katı mıdır? Yani kırkın katı olan sayı sekize ve beşe bölünecek demektir. Bakın bu sayı beşe bölünüyor ama sekize bölünmüyor. Bu sayı beşe bölünüyor ama sekize bölünmüyor. altmış beş elli altı bakın hem beşe bölünüyor hem de elli altı sekize bölünüyor. O zaman bizim aradığımız sayı altmış beş çarpı elli altıdır sevgili öğrenciler. A artı B toplamı o zaman altı artı beşten eşittir on bir bulmuş oluruz diyoruz. Peki. yedinci soruyla devam ediyorum sevgili öğrenciler. yirmi bir basamaklı dört beş dört beş dört beş yan yana yazılmış rakamlardan oluşan bir sayıdan bahsediyoruz. Ve dört ile başladığıma göre yirmi bir tane basamak olduğuna göre beş ile bittikten sonra bir tane ne gelmiştir? dört gelmiştir. on bir ile bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor. Şimdi bakınız burada artı eksi diye işaretleyip gidiyorduk. Şu dördü ayırırsam Bütün kalan basamaklar dört, beş, dört, beş, dört, beş ikililer şeklinde beşi eksi dördü artı, beşi eksi dördü artı, beşi eksi dördü artı olacak demektir. O zaman bunların her birinin toplamından ne gelecektir sevgili öğrenciler? Eksi bir, eksi bir, eksi bir gelecektir. Kaç tane eksi bir var? yirmi basamağı ikişerli grupladığıma göre burada on tane eksi bir gelecektir. Bu da eksi on olacaktır. Eksi on kaldı burada. Bir de artı dördümüz var. Buradan da eksi altı kaldı demektir. E, eksi altı kalan değil, yazmıyoruz. Kalanımız bizim ne olacaktır? Pozitif olacak diyoruz. O zaman burada on bire tamamlamış oluyoruz. Bunu daha önceki videomuzda hatırlatmıştım. Burada kalanımız nedir? on bir eksi altı eşittir beştir diyoruz. Evet, devam ediyorum. Bir diğer sorumuz sevgili öğrenciler. on bir ile tam bölünebilen dört ile bölümünden bir kalan, bir kalan olan dört basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı kaçtır diye sormuşuz. on bir ile bölünebilecekmiş ama dört basamaklı olacakmış. A, B, C, D sayısını yazıyorum. Bu dört x artı bir şeklinde bir sayıymış ama on bir ile de tam bölünebiliyormuş. Şimdi on bir ile bölünebilmeyi az önce yazdık. Artı, eksi, artı, eksi sevgili öğrenciler. Burada B artı D ile eksi A artı C'nin farkının on birin katı olması gerekiyor. sıfır, on bir, yirmi iki gibi bir şey olması gerekiyor. Şimdi burada A, B, C'de birer rakam olduğuna göre sevgili öğrenciler ve en büyük sayıdan bahsettiğine göre biz ne yapabiliriz? A sayısı bizim en büyük değeri alması gereken, en büyük rakam değerini alması gereken basamakta bulunuyor. O zaman A'ya dokuz diyorum. Sonra B'ye de sekiz diyorum sevgili öğrenciler. Daha sonra bu farkın sıfıra ya da on bire eşit olmasını sağlıyorum. Burada sıfıra değil de on bire eşitleyebilirsek daha büyük bir sayı yazarız diye düşünüyorum. Eğer kalan rakamı yediyi buraya yazarsam on beş olur. altıyı buraya yazarsam on beş olur. Fakat bu dört ile bölümünden bir kalanını verir mi? Kontrol etmemiz lazım. Hemen kontrol edelim. Şuraya yazıyorum. A sayısı dokuz, B sayısı sekiz, C sayısı altı ve yedi. Evet, bir artı altmış altı kalacaktır. dört ile tam bölünmez. O zaman devam ediyorum. dokuz, beş ile on dört olur. sekiz, altı ile on dört olur. Bu sayıyı yazalım. dokuz, sekiz, elli altı olur sevgili öğrenciler. Bu da dört ile bölümünden bir kalanını vermez. Daha sonraki sayıyı yazıyorum. dokuz, dört daha on üç, sekiz, beş daha on üç olur. Bu sayımızda dokuz, sekiz, dört, beş olur. Şimdi dokuz bin sekiz yüz kırk beş sayısı on bir ile tam bölünüyor gördüğünüz gibi. Ama dört ile bölümünden kalanımız bir oluyor. Demek ki bizim aradığımız sayı bu sayı dokuz bin sekiz yüz kırk beş. En büyük doğal sayı kaçtır diye sormuştu. Biz de onu hesapladık. Evet sevgili öğrenciler, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. üç yüz üç üzeri üç sayısının açılımı iki yedi sekiz bir A bir iki üç. Kaç basamaklı olduğunu saymadığım için sayı basamak değerleriyle okumakta zorlandım sevgili öğrenciler. Burada bakınız, biz üç yüz üç sayısının küpünü üç çarpı yüz birin küpü şeklinde düşünürsek e, bu ifadenin açılımının yirmi yedi çarpı yüz birin küpü olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bizim ifadenin eşiti olan iki yedi sekiz bir A bir iki yedi sayısı yüz birin küpüne ve yirmi yediye bölünebiliyor demektir. yirmi yediye bölünüyorsa dokuza bölünüyor demektir. Ben dokuzla hemen bölünebilme testimi uyguluyorum. Rakamlar toplamı dokuzun katı olması gerekiyordu. iki yedi daha dokuz, sekiz bir daha dokuz, iki yedi daha dokuz. Bir bir kaldı. O zaman A yerine kaç yazarsak ve rakam olarak kaç yazarsak toplam dokuzun katı olur. Sadece sekiz yazabiliyorum gördüğünüz gibi. Dolayısıyla ne yüz bir ile bölünebilmeye ne de yirmi yedi ile bölünebilmeye bakmama gerek kalmadı. Yani A değeri. Şimdi bakın, soruları bazen çözerken basamak değerlerine dikkat ediyoruz. Bazen çözerken bölme işlemi yapıyoruz. Bölünebilme kurallarını uyguluyoruz. Yani soruya baktığımızda ne uygulayacağımızı ancak çok soru çözerek e, geliştirebiliriz. Bu noktada bol soru, bol farklı kaynaklardan soru çözerseniz soruya baktığınızda ilk deneyeceğiniz yöntem çözüme götürecek yöntem olabilir ama biraz sabırla soru çözmek gerekiyor. X beş iki Y sayısı X beş iki Y sayısı eşittir otuz yedi K artı yirmi yediymiş sevgili öğrenciler. Sonra X dokuz bir Y sayısı eşittir. Şimdi burada e, X dokuz bir Y sayısı ile X beş iki Y sayısı arasındaki fark sevgili öğrenciler dokuz yüz on eksi beş yüz yirmidir. Yani burada bir fazlalık var. Onu hesaplıyorum. on birde iki çıkarsa dokuz olur. sekizden üç yüz doksan olur. Yani şöyle bir durum söz konusu. Eşittir bu sayı x beş iki y artı üç yüz doksan.
Şimdi buradan az önce yazdık. otuz yedi ile bölümünden kalan neymiş? yirmi yediymiş. Buradan yirmi yedi kaldı. Buradan kaç kalır sevgili öğrenciler? otuz yediye böldüğümüzde üç yüz yetmiş. otuzun tam katıdır. Geriye ne kalır? yirmi kalır. yirmi ile yirmi yedinin toplamı kırk yedi olacağı için kırk yedinin otuz yedi ile bölümünden kalanı ne olur? on olur. Yani burada aradığımız değer ondur sevgili öğrenciler. Evet, bir diğer soru on üçüncü sorumuz. üç, dört, üç, dört, üç, dört, kırk dört basamaklı sayısının on iki ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. on iki ile bölümünden kalan soruluyor burada. Yani bir, e, kırk dört basamaklı sayı verilmiş. on iki ile bölümünden kalan sorulmaktadır. üç, dört, üç, dört, üç, dört, nokta nokta üç, dört. Toplamda kırk dört basamaklı bir sayı var. Bu sayı eşittir on iki x artı k'dır diyoruz. K'yı soruyor bize. Evet sevgili öğrenciler, burada yapacağımız şey nedir? Sayıyı bir inceliyoruz. Uzun birçok basamaklı bir sayı yazılmış ve bunun on iki ile bölümünden kalan, on iki ile bölümünden ilk aklımıza gelen nedir? üç ve dörttür. Şimdi sayıyı inceleyelim. Burada bizim verilen sayının üç ile başlamış, dört ile bitmiş basamaklarındaki rakamlar. O halde yirmi iki tane üç, yirmi iki tane de dört vardır. üç ile bölümden kalan nedir acaba bu sayıya? Ne diyorum? Bu sayı ne olsun? N eşittir üç A artı kaç kaldı? üçleri atıyorum. yirmi iki tane dört, yirmi iki tane dört, yirmi iki çarpı dörttür. Buradan bir, buradan bir kaldı. bir kere bir, bir oldu. Yani bu sayının üç ile bölümünden kalan birdir. Peki dört ile bölümünden kalan nedir? dört B yazıyorum. dört B artı ne gelecek bakalım. Son iki basamağına baktığımızda otuz iki, iki kalanı var. Yani bizim n sayısı sevgili öğrenciler ne yapıyor? üç ile bölündüğünde bir kalanını veriyor. dört ile bölündüğünde de iki kalanını veriyor. Eğer biz n'ye iki eklersek n sayısına, ilk çözdüğümüz sorulardan birine benziyor. üç a artı üç olur, eşittir dört b artı dört olur. O halde bizim n sayısının iki fazlası üç ve dördün katı, yani on ikinin katıdır. on iki c'dir. ikiyi buradan karşıya atarsak n eşittir on iki c eksi iki olur. Eksi iki kalan ya da on iki ile bölümünden sorulduğu için ondur kalan diyoruz sevgili öğrenciler. Devam ediyorum. Bölünebilme soru çözümünde on dördüncü sorudayım sevgili öğrenciler. on faktöriyel sayısı eşittir üç, altı, iki, sekiz N K C olduğuna göre n artı k artı c nedir diye sorulmuş. Bakın faktöriyelle beraber ya da başka konularla beraber her zaman karşınıza çıkabilecek soru tipleri bunlar. Şimdi biz on faktöriyelin açılımını düşündüğümüzde sondan iki basamağının bir kere kesinlikle sıfır olduğunu biliyoruz. Sondan iki basamağı sıfırsa Evet, K ile C'yi garantiledim demektir sevgili öğrenciler. Bir de bir de on faktöriyelin içerisinde sekiz çarpanı var. Yani sekize bölünebilmesi lazım. sekize bölünebilmesi için de ne demiştik? Son üç basamağı sekizin katı olacak bir sayı şeklinde yazılabilmeliydi. O halde şimdi ben buraya ne yerine yazacağım rakamlar nelerdir arkadaşlar? sıfır, sıfır, sıfır. Sonra yüz, sonra iki yüz, sonra üç yüz, sonra dört yüz, sonra beş yüz, sonra altı yüz, yedi yüz ve sekiz yüz. Buradan sıfır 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 sayısı sekize tam bölünür, doğrudur. Ama bizim sayımızın sonundan sadece iki basamağı sıfır olduğu için bunu alamayız. yüz sekize tam bölünmüyor. iki yüz sekize tam bölünmüyor. üç yüz sekize tam bölünüyor mu? Bölünmüyor. dört yüz sekize tam bölünüyor mu? dört yüz ifadesi sekize tam bölünüyor. beş yüz bölünmüyor. altı yüz bölünmüyor. yedi yüz ve sekiz yüz bölünüyor. Şimdi burada N'nin sekiz mi dört mü olduğuna nasıl karar vereceğiz? Başka bölünebilme kuralı uygulamamız gerekiyor mu? dokuz var. dokuza da bölünmesi gerekiyor değil mi? dokuzu da kontrol ediyorum veya üçü de kontrol edebiliriz. üç, altı daha dokuz. Onu attık geriye. iki, sekiz daha on. on ile dördü toplarsam on dört olur. Ama on ile sekizi toplarsam on sekiz olur sevgili öğrenciler ve dokuza bölündü. İşte demek ki benim alacağım sayı sekiz yüz olur. Yani N sekiz olur. K ve C de sıfır olur. Küçük bir yorum yapmamız gerekti. Evet, ilk etapta gördüğünüzde biraz zor gelecek bir soru olabilir diyoruz. on beşinci soru sevgili öğrenciler. Bir A sayısının iki yüz otuz dört ile bölümünden kalan on dokuzdur. O zaman A sayısı eşittir iki yüz otuz dört çarpı bölümünden kalan on dokuzmuş. Bir tane x bölümü artı bir de on dokuz kalanımız var diyeceğiz. Buna göre yirmi tane A sayısının yan yana yazılmasıyla elde edilen sayının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. Yani biz A sayısının yan yana yazdığımızda her bir A sayısının dokuz ile bölümünden kalanı ayrı ayrı düşünebiliriz. Mesela şöyle düşünelim. A sayısı diyelim ki ne olsun? A, B, C olsun. A, B, C'yi yan yana bir daha yazıyorum, bir daha yazıyorum, bir daha yazıyorum. Bu yazdığım A, B, C sayılarının dokuz ile bölümünden kalanları bulmak için rakamlarla ilgilendiğim için bunların her birisinin ayrı ayrı dokuz ile bölümden kalanına bakmam gerekir. O zaman burada A sayısının kalanı nedir burada? dokuz ile bölümünden buradan bir kalacaktır. Burada da iki yüz otuz dörde bakıyorum. beş, dokuz bura tam bölündü. O halde bir kaldıysa her bir A'dan şunları silip A yazalım sevgili öğrenciler.
Evet, bunların her birisine A yazıyorum, A yazıyorum, yirmi tane A yazıyorum. Yani şu ifadeden yirmi tane yan yana yazdım. Her birinden bir kaldı sevgili öğrenciler. yirmi tane birin toplamından da yirmi geldi. Bu yirminin de dokuz ile bölümünden kalan iki olacaktır diyoruz. Yine biraz farklı düşünmemiz gereken bir soruydu. on altıncı soruda rakamları birbirinden ve sıfırdan farklı üç basamaklı bir doğal sayının onlar basamağındaki rakam diğer iki rakamı bölüyorsa bu sayıya ortak katlı sayı denir. Örneğin altı yüz otuz dokuz bir ortak katlı sayıdır. Buna göre en büyük ortak katlı sayı en küçük ortak katlı sayı farkı kaçtır? Çıkmış sorunun benzerini yazdım buraya. on yedinci soruda A B C farklı rakamlardır. A B iki basamaklı sayısı üç ile tam bölünebilmekte, iki ile tam bölünememektedir. B C iki basamaklı sayısı ise dokuz ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A küçük C şartını sağlayan kaç tane A B C üç basamaklı doğal sayısı vardır? on sekizinci soruda A A B, A B A üç basamaklı sayıları dokuz ile tam bölünebilmektedir. Bu sayıların biri beşe, diğeri on ikiye tam bölünebiliyor. Buna göre A artı B kaçtır diyor. on dokuzuncu soruda A sayısı dört A sekiz B eksi on bir bölü kırk beş, A'nın en büyük e, tam sayı değeri kaç olur diye sorduk. Ve bitirdik sevgili öğrenciler. Bu son okuduğum ve çözümünü yapmadığım soruları sizlere ödev olarak bırakıyorum. Biraz etüt yapmanızı istiyorum. Bir diğer videoda yeni bir konuyla buluşmak üzere. Hoşça kalın.